Bir işin delisi olmadıkça, bir şeye gönül veren, onu kendine dert edinenler hep başarılı olmuşlardır. Maksat sahibi olan, deli gibidir. Sözü meşhurdur. Bunun için, bir işin delisi olmadıkça, o işin velisi olunmaz. Denmiştir. Başarmak, başarılı olmak güzeldir. Gül de güzeldir ama dikenleri var. Dikenine katlanmayan güle kavuşamaz çalışmak, çile çekmek, sıkıntılara, eziyetlere katlanmak da başarı yolunun dikenleridir. Başarmak, muvaffak olmak isteyen bu dikenlere katlanmak mecburiyetindedir. İyi, güzel, salih bir Müslüman olmak hepimizin arzusudur. Bunun da çilesi, sıkıntıları var. Bunlara katlanan neticeye kavuşur. Bu konuda İslam alimlerinin büyüklerinden olan Muhammed Masumi Faruki Hazretleri, Mektubat kitabının 1. C.I. cildi, 22. Mektubunda buyuruyor ki, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerinin nurları ile ışıklanmadıkça doğru yola kavuşulamaz. O yüce peygamberin izinde bulunmadıkça, felaketlerden kurtulmaya uğraşmak boşunadır. Allahü Teala'nın sevgili peygamberine uymadıkça, Allahü Teala'yı sevmek saadetleri ele geçemez. İmran suresinin 31. ayetinde mealen, Allahü Teala'yı seviyorsanız, bana tabi olunuz. Bana uyanları Allah sever. Buyuruldu. Allahü Teala, Habibine böyle demesine emir buyurmaktadır. Seadete kavuşmak isteyen kimse, bütün adetlerini, ibadetlerini ve alışverişlerini onun gibi yapmaya çalışmalıdır. Bu dünyada bir kimsenin sevdiğine benzemeye çalışanlar bu kimseye sevimli ve güzel görünürler. Bu kimse onları da çok sever, beğenir. Bunun gibi sevgiliyi sevenler her zaman sevilir. Sevgilinin düşmanları sevenin de düşmanları olur. Bundan dolayı görünen ve görünmeyen bütün iyilikler, bütün üstünlükler ancak o yüce peygamberi sevmekle ele geçebilir. Yükselebilmenin, ilerlemenin ölçüsü bu sevgidir. Allahü Teala, sevgili peygamberini, insanların en güzeli, en iyisi, en sevimlisi olarak yarattı. Her iyiliği, her güzelliği, her üstünlüğü onda topladı. Eshabı, köramın hepsi, ona aşık idiler. Hepsinin kalbi, onun sevgisiyle yanıyordu. Onun ay yüzünü, nur saçan cemalini görmeleri, lezzetlerin en tatlısıydı. Onun sevgisi uğruna canlarını, mallarını feda ettiler onu canlarından, mallarından, kısaca, her sevilenden daha çok sevdiler. Onu aşırı sevdikleri için, onu sevenleri de sevdiler. Bunun için birbirlerini de çok sevdiler. Onun üstünlüğünü anlayamayıp, onun güzelliğini göremeyip, onu sevmek saadetine kavuşamayanlara düşman oldular. Çünkü, taatlerin, iyiliklerin başı, dostları sevmek ve düşmanları sevmemektir. Allah'ı seviyorum diyenlerin, eshabı, köram gibi olmaları lazımdır. Seven bir kimse, sevdiğinin sevdiklerini de sever. Sevdiğinin düşmanlarına düşman olur. Bu sevmek ve düşmanlık, bu kimsenin elinde değildir. Kendiliğinden hasıl olur. Bu kimse, sevmesinde ve düşmanlığında deli gibidir. Bunun içindir ki Peygamber Efendimiz, kendisine deli denilmeyen kimsenin imanı tamam olmaz, buyurmuştur kendisinde bu delilik bulunmayanlar, sevmekten mahrumdurlar. Düşmanlık etmeyince, dostluk olmaz. Seviyorum diyebilmek için, sevgilinin düşmanlarına düşman olmak lazımdır. Hasan-ı Basri Hazretleri, ilim ve faziletlerinden istifade ettiği eshabı köram ile kendi içinde bulunduğu nesli kıyas ederek. Siz onları görseydiniz Mecnun, deli zannederdiniz. Onlar sizin iyilerinizi görseler. Bunlar iyilik ve hayırdan nasipsiz kimselerdir, kötülerinizi görseler. Bunlar da Müslüman mı? derlerdi, buyurdu. Hakiki sevgi, iyilik gördüğünde artmayan, kötülük gördüğünde de eksilmeyendir. Şakiki Belhi Hazretleri de, bir gün, kendilerine nasihatkar etmeyen bir grup insana şöyle buyurur. Eğer çocuk iseniz mektebe, deli iseniz tımarhaneye, ölü iseniz kabristana gidin. Ama Müslüman iseniz Müslüman olmanın şartlarını yerine getiriniz. Ebu Saidi Heras Hazretleri bir gün sokağa çıktığında bir kalabalığı gördü. İnsanlar bir delinin başında toplanmışlardı. Deli kaçıyor, onlar peşinden koşuyorlardı. Deli onlara doğru dönünce kaçıyorlar. Sonra deli peşlerine düşüyordu. Ebu Saidi Heras Hazretleri: "Dur ey deli!" diye seslendi. Bunu duyan deli dönüp baktı ve "Deli kime derler biliyor musun?" dedi. Ebu Said'i her az hazretleri, hayır bilmiyorum deyince, deli dedi ki, deli ona derler ki, attığı her adımda Allahü Teala'yı anmaz ve gafil gezer. Müslüman, akıllı olur. Akıllı kimse, zararını ve karını bilen kimsedir. Ne aldığına ve bunun karşılığında neyi feda ettiğine dikkat eder. Maksat dünyalık ise, bunun kıymeti, değeri de bu kadar olur. Eğer maksat ahiret ise o zaman dünyada rahata ahirette de ebedi saadete kavuşulur. Dili ve gönlü Cenab-ı Hakk'ın rızasında olana mübarek olsun. Böyle olabilmek kolay değildir diye bir şeyin tamamını da terk etmek uygun değildir. Zira bir şeyin hepsi ele geçmezse hepsini de elden kaçırmamalıdır. Sözü meşhurdur. 2 Kasım 2003 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü